Revizyon burun estetiği ameliyatı e, özellikle derinin durumuna ve iyileşme durumlarına göre altı ay ila bir sene içinde ameliyattan sonra, ilk ameliyattan sonra yapılabilir. Tabii burada hastanın kaç ameliyat geçirdiği ve sizin size kaçıncı ameliyat için geldiği çok önemlidir. Yani ikinci ameliyat için geldiyse minimum altı ay beklemek gerekir. Ama üçüncü, dördüncü bir ameliyat söz konusu zaman bir sene, bir buçuk sene, iki seneyi beklemek gerekebilir. Bazen e, doktor da e, revizyon burun estetiği ameliyatı için başvuran hastayı değerlendirir ve iyileşmelerinin tam olarak geçmediğine, ödemlerin tam olarak geçmediğine kanaat getirirse o zaman işte bir üç ay, beş ay daha e, hastayı bekleterek takipli olarak tutabilir. Burun estetiği ameliyatı revizyonlarında e, eğer çok ciddi anlamda bir e, burun tıkanıklığı yaratan, çok ciddi anlamda bir e, problem yaratan, acil bir durum oluşturan bir durum yoksa genellikle altı sekiz ay beklemekte, hatta bazı otoritelere göre bir yıl beklemekte fayda vardır. Burun estetiği sonrasında eğer hasta burnu ile ilgili bir problem yaşıyorsa, fonksiyonel veya estetik olarak bir memnuniyetsizliği varsa bunu mutlaka doktoruyla erken dönemde paylaşmalı. E, takiplerine mutlaka devam etmeli ve daha sonra doktorunun ona sunacağı öneriler içinden, çözüm önerilerinden bir çözüm önerisini seçmelidir. Burada e, önemli olan e, hastanın mutlaka önce kendi burnunu ameliyat eden doktora başvurması ve bu süreci onunla götürmesi çok daha yararlı olur. Eğer eski doktoruyla artık gerçekten hani iletişim kuramayacak duruma geldiyse hasta, e, o zaman ancak başka bir doktor arayışına girmelidir.